Herkese merhaba arkadaşlar. Göklerin Sırrı 3 hikayesinde Lucifer rotasıyla devam ediyoruz. 12. bölümdeyiz. Korku artık bir bahane değil. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Artık GS3 <laughs> zehirlenmesi yaşayacağım arkadaşlar. Son 4 bölüm. Bir an önce çekip bu hikaye defterini kapatmak istiyorum. Yeni hikayelere geçmek istiyorum. Bölüm 12. Dişe diş. Viki. Ayakkabımın altında birkaç küçük taş sönük bir çatırtıyla yerinden koparak boşluğa yuvarlandı. Düşüşlerini izledim. Sonra etrafa bakındım. Nemli hava giysilerimin vücuduma ikinci bir deri gibi yapışmasına neden oluyordu. Malbonte rotasında bu saf çeliği almıştık. Bu rotada da merhamet azabı alalım. Bu kıyafette karar kıl. Yanımdaki Lucifer. Yaptıklarının bedelini ödeyecekler. Kesinlikle ödeyecekler. Casuslardan biri en büyük esir kampının Flav'de olduğunu bildirdi. Şefa Malum'a bağlılık yemin eden yeni köleleri buraya getiriyorlardı. Adayı geçiş noktası olarak kullanıyorlardı. Her yerde demir kafesler asılıydı. İçinde tarikat üyeleri ve karanlığın tanrısına boyun eğmeyi reddedenler tutuluyordu. Kafesleri tutan zincirler rüzgarda tıkırdadı ve kasvetli, baskıcı bir melodi oluşturdu. Esirler neredeyse hiç hareket etmiyorlardı. Yorgunluktan hapishanelerinin dibinde yatıyorlardı. Parmaklıkların arasından görebildiğim tek şey cansız bir şekilde sarkan zayıflamış uzuvlardı. Sessizce sürüklenen bir enkaz parçasından aceleyle inşa edilmiş bakımsız kulübelerden birinin çatısına atladık. Sonra kendimizi öne doğru konumlandırdık ve kanatlarımızı omuz bıçaklarımıza bastırarak dikkatlice aşağıya baktık. Aşağıda sonsuz bir ölümsüzler sırası uzanıyordu. Bazıları su için sırada bekliyor, diğerleri damgalanmayı. Bütün melekleri öldürdüler. Bunu kimlerin görmesi gerektiğini biliyor musun? Şeytanın tahtı için verilen mücadelede cehennemden daha büyük bir zulüm olmadığını söyleyenler. Bu da aynı ölümsüzlerin işi. Tüm kötülüklerin cehennemden geldiğini mi söylüyorsun? Eğildik ve ileri doğru koştuk. Çatıdan kayarak bir sonraki binaya atladık. Sen şeytansın, sen söyle. Lucifer dönüp bana baktı. Belki de şeytani bir kötülüğün var. O halde neden beni seviyorsun? Yüzü benimkine o kadar yakındı ki bir an için onu öpmek gibi cüretkar bir düşünce geldi aklıma.
Ne cüretkar o artık bizim kocamız. Sadece onu susturmak için, dudaklarından o sırıtışı silmek için. Çünkü sen benim yanımdasın. Aşağıda onlarla birlikte değilsin. Konuşmadık. Yavaş hareket eden, zar zor ilerleyen kuyruğu izledik. Zaman zaman tiz, ıslak bir tıslama sessizliği bozuyordu. Şefa malumun işaretiyle damgalanmış birinin sesi. Havayı ağır bir koku doldurdu. Yanan et, kan ve keskin, metalik bir koku. Boğazımı sıkıştıran bir koku. Onlar için üzüldüm. Çok şey yaşamışlardı. Annem diğer taraftan sessizce yaklaştı ve hemen çatıya yapıştı. Mahkumların görüş alanından uzak kalmak için çatıya karışarak. Plana sadık kal. Biraz daha uzakta. Fazla ömrü kalmadı. Lucifer anneme başını salladı ve aşağı atladı. Annem ona ağır bir bakış attı. Savaş bitse bile güçlü olmalısın. Özellikle de onunla birlikte olduğun için. Yüzlerce ölümsüz ikinizin sahip olduklarının peşinde olacak. Kadınlar onu yataklarına çekmek isteyecek. Erkekler ise tahtını ele geçirmek isteyecek. Bizi kimse <laughs> istemeyecek mi anne? Sadece Lucifer'ı mı kollayacağız? Sen şeytana layık bir eşsin. Sence bu konuşmayı yapmak için uygun bir zaman mı? Hiçbir zaman uygun bir zaman yoktur. Önemli şeyler her zaman aceleyle söylenmek zorundadır. Bir de annem Malbonte'yi sevmedin, Lucifer'a hayransın ya. Sence bunu yapabilir miyiz? Bir grup aptalla başa çıkamıyorsak o zaman gerçekten ölmeyi hak ediyoruz demektir. Öyle demek istemedim. Savaşı kastettim genel olarak. Annem cevap vermekte acele etmedi ve tereddüt etmesi beni korkuttu. Bunu düşünme. Uzun zamandır ilk kez aniden gözlerimin içine baktı. Tesadüfen ya da geçiştirerek değil, kasıtlı olarak. Eragon ve benim söylediklerimizi unut, tarikatı unut, gerçeği de unut. Şefa malum seni yakalarsa başını eğ. Sen öyle mi yapardın? Annem arkasını döndü ve bana bakmadan cevap verdi. Bu mühim değil. Sadece ölme Viki. Lütfen ölme. Boğazımda bir düğüm vardı ama tek kelime etmeden yuttum. Annemi tanıyordum. Bir şey söylersem sadece benim hafızamdan yalvarışını silmek için bana kesinlikle vuracağını biliyordum. Uzakta kırmızı bir ışık parladı ve hemen söndü. Zamanı geldi. Çatıdan yuvarlandık ve avluya atladık. Muhafızlardan biri arkasını döndü ama çok geçti. Annem onun yüzünü yakaladı ve bir enerji patlaması kafatasını parçalayıp bir kan yumağına çevirdi. Kafesi tutan zinciri kırdım. Kafes çöktü ve mahkumlar çığlığı bastı. Üzgünüm. Parmaklıkların arasından uzandım ve ellerimi onların kaburgalarına bastırdım. Güçleri bana akmaya başladı. Acele et. Deniyorum. Neredeyse hiç güçleri kalmadı. Akış aniden durduğunda birazını almayı başardım. Askerler bize ulaşmıştı. Birini savuşturduk, sonra bir diğerini, sonra da üçüncünün bizi yakalamasına izin verdik. Ayaklarım yerden kesildi. Dikenler kanatlarıma saplandı ama kendimi savunmadım. Annemi de bağladılar. Bizi kampın içinden sürüklediler. Kanatlarımız yere sürtünüyordu. Bazı mahkumlar yüzlerini çevirdi. Diğerleri ise acımasız bir ilgiyle izledi. İçimdeki her şey gerginlikten yanıyordu. Nerede saklanıyorsun?
Bizi nereye götürdüklerini merak ederek heyecanla önüme baktım. Hadi beni içeri alın. Gardiyanlar sütunların önünde durdu ve bizi içeri çekmek için emir bekledi. İşte başlıyoruz. Görünmezlik perdesinden geçerken bir titreşim ve hafif bir ürperti hissettim. Görünmezlik perdesi alanı dışarıdan görünmez hale getirir. Hapishane kampının müdürü oradaydı. Korkak. Her yerde de devasa heykeller. Bunlar üstüme düşer diye ben çok korkardım. Onun önünde diz çöktürüldük. Kanatları uzun süredir uçmamış bir kuşunki gibi koyu renkli ve pürüzlüydü. Gözleri küçüktü ve tedirgindi. Sürekli etrafına bakınıyor ve bizi endişeli bir bakışla izliyordu. Ay yine bu aptal adam. Bunu nasıl müdür yapmışlar? Sen cesursun ya da aptalsın. Birazdan göreceksin. Ayağa kalktı ve bize doğru bir adım attı. Kim olduğumu biliyor musun? Biliyoruz, burada olmamızın sebebi sensin. Boynundaki işarete bakılırsa Şefa Malum'un evcil hayvanısın. İblis sanki kendi bağlılığından zevk alırmışçasına parmağını yanığın üzerinde gezdirdi ve gülümsedi. Neredeyse zıplayarak yaklaştı ve üzerime eğildi. Bu zavallı, cılız ölümsüzleri kurtarmayı mı umuyordun? Heh, direniş örgütünün tüm gücü bu kadar ise Şefa Malum çoktan kazanmıştır. Hani biz bir kazanmış Şefa Malum görmüyoruz daha. Beni saçımdan yakaladı ve başımı geriye doğru çekti. Yüzü benim yüzümün hemen üzerindeydi. Bir düşün. Sesi heyecandan titriyordu. Neredeyse histerik bir haldeydi. Seni çarmıha gerip onun ayaklarının dibine serdiğimde Şefa Malum beni cömertçe ödüllendirecek. Neyin var senin? Melek tarafın zayıflıyor mu? Vicky'nin orada burnu kanamaya başladı. Işığın artık bizim dünyamızda yeri olmadığını duymadın mı? Onca eğitimden sonra bile ölümsüzleri saklamak benim için hala zor. Ne diyorsun sen? Demek istediğim, işin bitti. Başımı kaldırdım. Çenemden ve boynumdan kan akıyordu. Ama artık acı hissetmiyordum. Sadece zor nefes alıp vermenin ağırlığını hissediyordum. Gerçeği saran örtü eski, kurumuş bir deri gibi soyuldu. Onları ortaya çıkardı. Her yerde, çatılarda, harabelerin arasında, kafeslerin gölgesinde, bir dizi mahkumun arasında ve hatta görünmezlik perdesinin içinde bile. Bazıları tek başlarına duruyordu, bazıları gruplar halindeydi. Direniş tarikatı üyeleri senkronize ve sessizce kampı doldurdu. Yani Viki o kadar kişinin gücünü bastırmış ve aslında burayı ele geçirmiş diyebiliriz. Aniden Semna'nın yakası sertçe çekildi. Biri onu ensesinden kaldırdı, salladı ve o çaresizce hırıltılı nefesler alarak asılı kaldı. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sen nasıl? Şimdi farklı bir konu hakkında konuşalım. Annem kalkıp bana yardım etti. Bunu nasıl yaptın?
Bu adaya ayak bastığımız andan itibaren sadece tarikat üyelerinin enerjisini değil onları da saklıyordum. Varlıkları kefende, havada, kanatlarımın hışırtısında kaybolup gidiyordu. Her zaman yakınımdaydılar. Onları içimde bir sır, bir zehir, bir koz gibi taşıyordum. İlk başta doğanın sağladıklarıyla kendimi ayakta tuttum. Ama Fliv ölmüştü. Çoktan ölmüştü <laughs> diyesim geliyor sürekli. Yanmış, tükenmiş, yaprakları ve yaşamı yok olmuştu. Bu yüzden mahkumlardan enerji almak zorundaydım ve böylece buraya geldik. Kampın her bölümünde, en uzak köşelerde, muhafızların arkasından, görünmezlik perdesinin içinde, baş kötü adamın burnunun dibinde. Tüm mahkumları yanına alamazsın. Hah, alamazsın. Sayıları çok fazla. Seni bulacağız. Onlar için gelmedik. Arkanı dönüp elimi kaldırdım ve yumruk yaptım. Aynı anda tarikatın tüm üyeleri tek vücut gibi hareket etti. Mükemmel bir uyum içinde hassas bir darbe indirdiler. Bunu mu yaptık? Şefa Malum'un işaretini taşıyan tüm ölümsüzler bir anda yere yığıldı. İstisna olmadan bir zamanlar bizim tarafımızda olanlara bile merhamet göstermedik. Taraf değiştirmişlerse zaten artık bizim değildirler. Fanatikler, yeni saf değiştirenler ve tarikata ihanet edenler hepsi öldü. Ve böylece Şefa Malum'un en büyük kamplarından biri ortadan kaldırıldı. Onun gelecekteki ordusu olabilecek herkesle birlikte. Semnak sanki olanların boyutunu yeni kavramış gibi titreyerek boğuk bir çığlık attı. Sen kendi adamlarını öldürdün. Onlar için üzülüyorum ama bu bir savaş. Bundan kaçınabilseydim. İnanmayacaksın ama ne kadar kötü şeyler yaparsam o kadar iyi. Ve sen bunun için mükemmel bir aletsin. Merhamet yolu, sana zarar vermek istemiyoruz. Acı bir gülümsemeyle bir anlığına kendine güvenini geri kazandı. Tüm mahkumları öldürdünüz. Acı içinde şiddetle bağırdı. Kafası kukla gibi sallandı, salyası yakasına sıçradı. Yapmak zorundaydık. Ama senin ölümün hiçbir işe yaramaz. Bu yüzden bize bildiğin her şeyi anlatmalısın. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Maalesef bize aksini söylediler. Lucifer iblisi yere yapıştırdı ve yüzünü yaktı. Semnak uludu ama Lucifer durmadı. İşkence. Semnak çöküp çığlık atana kadar devam etti. Söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim. Sadece durun. İlk doğan meleklerin hepsini öldürmedin. Diğerleri nerede? Şefa Malum'u onu bağışlamaya ikna etti. Devam et. Astrea dünyada. Şefa Malum'un ona neden ihtiyacı var? Bilmiyorum. Ama bir şey biliyorum. Biliyorum. Morta'yı ele geçirdi. O ona bağlılık yemini mi etti? Morta da arkadaşlar ölümün kızı. Hayır, onu arenada tutuyorlar ve Şefa Malum'a hizmet etmeyi reddedenleri ona atıyorlar. Morta'yı yenersen özgür kalırsın ama şu ana kadar bunu başaran kimse olmadı. Açlık çok kızacak.
Arenayı kim yönetiyor? Torendo. Tabii ki. Lucifer Sebnak'ı yere itti. Onunla ilgilenmemiz lazım. Sebnak ellerini göğsüne bastırarak inledi. Kan ve tükürükle ıslanan dudakları titreyerek zar zor duyulabilir bu dua fısıldadı. Merhamet edin. Onun kaderi ne olacak? Arkadaşlar, merhamet yolunda olduğumuz için ona merhamet et diyeceğiz. Onu öldürmeyin. Sebnak yere düştü ve bana doğru sürünerek geldi. Botuma yapıştı ve onu öpücüklerle kapladı. Uy. Titriyor ve korkudan terliyordu. Aşağılanmış hıçkırıklar arasında durmadan fısıldıyordu. Merhametin sınırsız. Tapınmam gereken kişi sensin. İnşallah bu kararından vazgeçmezsin. İğrenç. Yeter. Çenesine hızlı bir tekme attım. Öfkeyle değil, sadece tiksintiyle. Ölü bir fareyi bir kenara atar gibi. Lucifer Sebnak'a doğru eğildi ve küçümseyerek sırıttı. Sen benim kadınımın <laughs> ayakları... Ay, okuyamayacağım. Sen benim kadınımın ayakkabılarını yalamaya bile layık <laughs> değilsin. Ay. Bence de layık değil. Kampı terk ettiğimizde unutulmuş mezarlıklarda hüküm süren, kuşların bile haçların üzerine konmaya cesaret edemediği türden ürpertici bir sessizlik çökmüştü. Vakşefa Manastırı. Uzun, keskin kenarlı ve çentikli, kaba bir şekilde oyulmuş ahşap bir masaya oturdum. Hareket ettiğimde yıpranmış yüzey avuç içlerimi ve dizlerimi çizdi. Giysilerim kıymıklara takılıyordu. Karşımda Yüce Efendi sessiz ve hareketsiz oturuyordu. Beni yakından izliyor. Sabırla sonunda yemeğe başlamamı bekliyordu. Yüce Efendi de sert birine benziyor. Ona hafif bir şekilde gülümsedim. Ekmek ve su, bir ısırık al ve bir yudum iç. Rol yapmana gerek yok. O taşı çiğnemek imkansız. Yemeği tükürme isteğine direndim ve sertçe başımı salladım. Çünkü bu dünyaya hiçbir şey getirmedik ve hiçbir şey götüremeyeceğimiz kesindir. Yiyecek ve giyeceklerimiz varsa bununla yetinelim. Burada sigara içemezsin süvari. Bunu daha önce konuşmuştuk. Sigara açlığı bastırır. Uuu. <laughs> Yüce Efendi'nin dudakları beyazladı ama hiçbir şey söylemedi. Yüce Efendi, Yüce Efendi, Yüce Efendi, sıkıldım. Bir çocuk koridordan uçarak geldi. Havada takla attı ve bir gürültüyle meleğe çarptı. Sana defalarca söyledim. Şefa tapınağında uçmak yasak. Çocuğun minik ellerini büyük ve buruşuk elleriyle dikkatlice kavradı. Bu... Mührümü açan çocuk. Senin kurtardığın çocuk. Ay, kendimi ebesi gibi <laughs> hissettim. 4 yaşındayım, 4. Beş parmağını da uzatarak zaferle elini öne doğru uzattı. Şimdiden bu kadar büyümüş. Geri dön ve yerde yürü. Kanatlarını kullanma. Tamam. Tiyatral bir şekilde kamburunu çıkardı ve küçük çıplak ayaklarını yere vurarak sanki alçak gönüllülüğünü vurgulamak istercesine ağır adımlarla uzaklaştı. Genelde duvarlarımızın içine yabancıların girmesine izin vermeyiz. Parmakları arasında yanan sigarayla açlığa yan gözle baktı. Anlıyorum, düzeni bozmak istemedim. Ziyaretim süvarilerle önceden kararlaştırılmamıştı. Onu burada ziyaret etmek zorundaydım.
Vakşefa melekleri, senin savaşına sürüklenmemelidir. Bu duvarların dışında hayat bizi ilgilendirmez. Süvari diyoruz, meleklerin senin olsun zaten. İsteseniz de istemeseniz de korkarım ki ilgilendiriyor. Yüce Efendi masadan kalktı ve ellerini dua eder gibi birleştirdi. Neden burada olduğunu sorabilir miyim? Şefa malum, Morta'yı rehin tutuyor. Açlığın sigarasının kür rengi ucu pantolonuna düşerek beyaz bir iz bıraktı ama o bunu fark etmedi bile. Bu olamaz. Hayat annesiyle savaştan sonra zayıfladığınızı biliyorum ama tarikatın size ihtiyacı var. Bize yardım eder misiniz? Açlık yumruğunu sıktı ve bakışlarını yavaşça bana çevirdi. O nerede? Artık bizim tarafımızda mısın? Ay, bölüm çok kısa. <laughs> 16 dakika bölüm mü olur? Çıldıracağım yani. Ve çay da yetişmiyor arkadaşlar. Neyse. Son 3 bölüm. Dayanacağız. Yeni bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.